Bugün sizleri Ege Denizi'nin kıyısında mitolojisi, tarihi ve doğal güzellikleriyle büyüleyen Yunanistan'a götürüyorum. Türkiye ile komşu olan bu güzel ülke, sadece antik eserleriyle değil, sıcakkanlı insanları ve eşsiz mutfağıyla da dikkat çekiyor. Hadi gelin, Yunanistan'ın gizemli dünyasını birlikte keşfedelim. Yunanistan'ın dünyaya bıraktığı en güçlü kültürel miraslardan biri mitolojisidir. Olimpos Dağı'nda yaşadığına inanılan tanrıların en büyüğü Zeus'tu. Eşi Hera, bilgelik tanrıçası Athena, güzellik tanrıçası Afrodit, denizlerin hakimi Poseidon ve yeraltı dünyasının tanrısı Hades en bilinenlerdir. Homeros'un destanları, İlyada ve Odiseia, bu mitlerin bir kısmını günümüze taşıdı. Yunan tanrıları insan gibi davranırdı. Öfke, kıskançlık ve aşk gibi duygulara sahiptiler. İnsanlar doğru ve yanlış davranışlarına göre ödüllendirilir ya da cezalandırılırdı. Şimşekler Zeus'un öfkesi, fırtınalar Poseidon'un tepkisi olarak görülürdü. Böylece mitoloji, hem doğayı anlamak hem de toplumda ahlak ve cesareti öğretmek için kullanılıyordu. Günümüzde Yunanlar mitolojiyi artık kültürel miras olarak görüyor ve büyük çoğunluğu Ortodoks Hristiyanlığa inanıyor. Peki bu değişim nasıl oldu? Antik Yunan'da Zeus, Athena gibi tanrılar onurlandırılırken Roma İmparatorluğu döneminde Hristiyanlık yayılmaya başladı. 4. yüzyılda Hristiyanlık resmi din olunca Yunan halkı da yavaş yavaş Hristiyanlaştı. Bizans döneminde ise Ortodoksluk tamamen yerleşti ve günümüzde hala ülkenin ana inancı olarak devam ediyor. Yunanistan denildiğinde bir diğer akıllara gelen ise adalarıdır. Santorini'nin bembeyaz evleri, Mikonos'un eğlenceli sokakları, Meteora'daki gökyüzüne uzanan manastırlar ve Osmanlı izleri taşıyan Selanik mutlaka görülmesi gereken yerler. Atina, Yunanistan'ın başkenti 6000'den fazla adadan oluşuyor ve Batı uygarlığının doğduğu şehir olarak biliniyor. Atina'ya geldiğinizde ilk durağınız kesinlikle Akropolis olmalı. Şehrin tepesinde yer alan bu antik tapınak kompleksi, M.Ö. 5. yüzyılda inşa edilmiş ve Athena'ya adanmış tapınakların bulunduğu bir tepe. Bayrağındaki mavi ve beyaz renkler ise özgürlüğü ve denizi simgeliyor. Burada sadece taş ve sütunları görmekle kalmaz, aynı zamanda Yunan tarihinin, demokrasi ve kültürün doğuşuna tanıklık edersiniz.
Selanik, Yunanistan'ın ikinci büyük şehri ve Ege'nin incisi olarak bilinir. Şehrin simgesi Beyaz Kule, 15. yüzyılda Osmanlı döneminde inşa edilmiştir ve günümüzde müze olarak ziyaret edilebilir. Rotanızı Aristoteles Meydanı ve Ayasofya Kilisesi gibi tarihi noktaları da kapsayacak şekilde planlayabilirsiniz. Yunanistan'ın en büyük adası Girit, tarih, kültür ve doğanın iç içe geçtiği bir cennet. Burası Minos uygarlığının merkezi ve Knossos Sarayı, efsaneye göre yarı insan yarı boğa olan Minotor'un yaşadığı labirent olarak biliniyor. Ziyaretçiler hem antik yapıları görebiliyor hem de bu ünlü mitolojik hikayeyi hissedebiliyor. Yunanistan denildiğinde akla ilk gelen adalardan biri de Santorini. Ege'nin ortasında yer alan bu ada, beyaz badanalı evleri ve mavi kubbeli kiliseleriyle ünlü. Santorini, özellikle gün batımı manzarasıyla dünyaca meşhur. Mikonos, Yunanistan'ın en ünlü adalarından biri ve özellikle gece hayatı, renkli sokakları ve rüzgar değirmenleriyle tanınıyor. Dar taş sokaklarda dolaşırken kafelerde oturabilir, deniz kenarında yürüyüş yapabilirsiniz. Meteora, kelimenin tam anlamıyla gökyüzünde asılı manastırlarıyla ünlüdür. 14. yüzyılda inşa edilen bu manastırlar, devasa kaya sütunlarının üzerinde konumlanmıştır. Tarih boyunca keşişler burada inzivaya çekilmiş, meditasyon ve ibadetlerini sürdürmüştür. Günümüzde ise Meteora, hem dini bir merkez hem de turistler için eşsiz bir fotoğraf ve trekking noktasıdır. Yunanistan, Batı uygarlığının temellerini atan bir ülke. Demokrasi, olimpiyat oyunları ve felsefenin doğduğu yer burası. Platon, Aristo, Sokrates gibi düşünürler dünyayı değiştirdi. Osmanlı döneminde de yollarımız kesişti. Geçmişte bazen zor zamanlar yaşansa da, bugün iki dost ülke olarak aynı denizi ve benzer kültürleri paylaşıyoruz. Yunan mutfağı, Akdeniz'in taze lezzetlerini sunuyor ve Yunanistan'da Türk kültürüyle benzer özellikler görülüyor. Baklava, dolma, Türk kahvesi, cacık ve yoğurt gibi yemekleri severek tüketiyorlar. Souvlaki, şiş kebap benzeri, gyros ise dönerin yakın akrabası sayılıyor. Yunanlar ayrıca deniz ürünlerini ve zeytinyağını bolca kullanıyor. Özellikle Ege adalarında taze balık ve kalamar öne çıkıyor. Burada yemekler sadece lezzetli değil, aynı zamanda aile ve dostlarla paylaşılan bir kültürün parçası.
Yunanistan, mitolojisi, tarihi, kültürü, lezzetleri ve eşsiz doğal güzellikleriyle sadece keşfedilecek bir ülke değil. Aynı zamanda Akdeniz'in kalbinde dostluğun ve kültürlerin buluştuğu bir köprü. Komşumuzla geçmişten gelen dostluğu daha da güçlendirmek hepimizin dileği. Çünkü aslında Türkler ve Yunanlar birbirine sandığımızdan çok daha benziyor. Bir sonraki videoda başka bir ülkeyi keşfedeceğiz. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.